Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi hikaye anlatmadan önce şirketlerimizde, firmalarımızda müşterilerimizi bilmemiz gerekiyor, tanımamız gerekiyor ve bizim gerçekten ne yaptığımızla alakalı bilgileri var mı, bunları vermemiz gerekiyor. Buna benzer bir detaylar silsilesi var ve biz buna bir çember diyoruz. Bu çemberi mutlaka tamamlamamız gerekiyor. Yani 8 başlıkta toplayacağım bu çemberleri. Eğer bu başlıkları tek tek inceleyerek bunların içlerini doldurabilirsek o zaman verdiğimiz mesajlar, verdiğimiz, aktardığımız, müşteri tarafından algılanan mesajları ne yapmış oluruz? Detaylı bir şekilde aktarmış oluruz. Şimdi birincisine bakacak olursak burada müşteri problemi, yani şöyle yazalım onu. Müşteri problemi. Şimdi mesela arkadaşlar öncelikle şudur. Bizler gerek girişimciler olsun, gerek iş dünyası olsun, yeni bir işe gireceğinizde, yeni bir ürün ürettiğinizde veya mevcut olan ürünlerinizin müşterilerimizin hangi problemlerini çözüyor? Bunu iyi tanımlamak gerekiyor. Eğer yaptığınız iş bir problem çözmüyorsa, yaptığınız işin bir faydası yoksa veya çok elzem değilse, çok böyle acil bir ihtiyaç değilse, insanlar kullanmasa da olursa, işte o zaman müşteriler ben bunu niçin kullanayım sorusunu kendisine ne yapıyorlar? Soruyorlar. O bakımdan her ne iş yapıyorsak yapalım, fikirler mutlaka geliştiriliyor, fikir üretiliyor. Fikir üretme problemi yok zaten Türkiye'de. Binlerce gece gündüz fikir geliyor hepimize ve biz sürekli konuşuyoruz. İş yerinde konuşuyoruz, müşterilerle konuşuyoruz, sosyal hayatta konuşuyoruz. İşte sürekli aklımıza fikirler geliyor. Ama gerçekten de bu fikirlerin bizim müşterilerimize sorunlarına çözüm üretecek bir fikir olmadığıyla alakalı bir bilgimiz yok. O bakımdan bizim öncelikle müşterilerimizi iyi tanımamız gerekiyor. Müşteriyi tanımladıktan sonra benim o müşterinin hangi sorununu çözeceğim ile alakalı kendime ne yapmam gerekiyor? Bir soru sormam gerekiyor. Şimdi burada baktığınızda mesela biz iş dünyasına eğitim veren, uluslararası, ulusal anlamda eğitimler veren bir kurumuz ve şimdi bizim müşterilerimiz kurumsal şirketler, firmalar. Dolayısıyla bir şirketin sorunu ne olabilir? Bizim ile alakalı baktığımızda biz iş dünyasına yönelik eğitimler veriyoruz. Diyelim ki dış ticaret eğitimleri vereceğiz. Biz şimdi birincisi şirketin sorunu, şirkete genelde sorunlar ne oluyor? İşte satış yapılamıyor, pazarlama yapılamıyor, markalaşılamıyor, ihracat yapılamıyor, ekip çalışması yok, verimlilik düşük, motivasyon düşük.
Bir sürü sorun olabilir şirketlerde. Dolayısıyla bizler önce şirketi, yani yapmamız gereken nedir? Check-up yapmaktır. Bizler bir şirketi alıyoruz ve check-up yapıyoruz. Yani müşterinin hangi sorununu çözüyoruz aslında? Biz müşterinin check-up yaparak, dışarıdan analiz ederek, dışarıdan şirketin detaylarını, ayrıntılarını, bütün sorunlarını A'dan Z'ye dinleyerek ne yapabiliyoruz? Dışarıdan bir gözle danışman olarak o şirketin sorunlarını görebiliyoruz objektif bir şekilde. Çünkü içeriden bir organizasyon bunu göremez. Yani işte patron diyor ki ya bu çalışanların sürekli işte sorun çıkartıyorlar, arıza çıkartıyorlar, işte şu makineyi yapamıyorlar, şu işi yapamıyorlar, verdiğim bir işin arkasından gitmek zorunda kalıyorum diyor patron tarafı. Çalışan tarafına bakıyoruz. Çalışan tarafı da işte böyle patron mu olur, böyle yönetici mi olur, işte bize izin vermiyor, bize bir şey yaptırmıyor, sürekli emirler veriyor gibi o taraftan da farklı farklı ne yapıyoruz? Cevaplar alıyoruz. Dolayısıyla işte orta yöneticilere bakıyoruz, işte patrona bir şey söylüyor, aşağıya bir şey söylüyor. Herkes içeride baktığınızda bir sorun olduğunda herkes birbirine bir şekilde atıyor. Dolayısıyla biz bununla alakalı yaptığımız yani bütün çalışmalar şunu gösteriyor. Yani içeriden birisi kendi şirketini gerçekten yorumlamak istediğinde bir şekilde kendini bir tarafa koyuyor. Çalışansa çalışan tarafından bakıyor. İşte patronsa patron kendi tarafından bakıyor. <clears throat> Yönetici ise kendisi yönetici olarak bakıyor ve içeriden objektif bir şekilde taraf olduğu için kendisi sorunları göremiyor. Dolayısıyla bizler müşteri problemlerini çözebilmemiz için işte dışarıdan biz bu çalışmayı yaptığımızda aslında onların göremedikleri, onların duyamadıkları, onların yorumlayamadıklarını ne yapıyoruz? Aslında onlara gösteriyoruz. Yani olanı onların tarafından değil, objektif bir şekilde göstererek ne yapmış oluyoruz? Şirketin orada kaybettiği bir sorundan dolayı 1 milyon dolar kaybetmiş olabilir. Büyük bir ihale kaybetmiş olabilir. Büyük bir ürünün telef olmasına sebep olmuş olabilir. İşte üretim hatasından kaynaklanan bir sürü sıkıntılar yaşanmış olabilir. Çalışanlarının motivasyonlarının düşük olmasından dolayı müşterilerin de motivasyonlarının düşmesi, müşterilerin azalması, müşteri şikayetlerinin artması gibi binlerce farklı farklı konularda, farklı departmanlarda sebep olabilir. O bakımdan ne yapıyoruz? Biz müşterinin sorununu burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir problemi var. Problemi içeriden görememek. Dolayısıyla bu içeriden göremediği bir çalışmayı biz analiz ederek neye ihtiyacı olduğunu, hangi eğitimlerin verilmesi gerektiğini, hangi sorunu nasıl çözeceğiyle alakalı atölye çalışmaları yaparak ne yapıyoruz? Her bir şirkete özel çözümler üretiyoruz. Dolayısıyla işte müşteri problemi, yani ben <clears throat> şimdi çalışma yaptığımda müşterinin problemi çözüyor muyum? A şirketi olsun bu. A şirketi.
Evet, ben burada müşterinin bir problemi var ve bu problemi dışarıdan bakarak objektif bakış açısıyla ve profesyonel ekibimle ne yapabiliyorum? Çözebiliyorum. Dolayısıyla böyle bir sorun varsa biz bunu ne yapıyoruz? Çözüm olarak sunabiliyoruz. O yüzden şirketlerimiz her ne olursa olsun, her hangi sektörde olurlarsa olsunlar mutlaka bir soruna çözüm üretmek zorundalar ve bunu bizim çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ortada bir sorun yoksa zaten çözüme ihtiyaç yok. O zaman çözüm varsa hangi sorununu çözdüğünü aktarmak, anlatmak gerekiyor. O bakımdan birincisi müşterilerimizin problemlerini çözüyor muyuz? Birinci çalışmamız bu olacak. İkincisine baktığımızda müşterilerin eğitimleri. Şimdi bu ne demek? Müşteri eğitimi. Müşteri eğitimi. Şimdi yaptığımız işi aslında müşteriler işte ürünü kullanmalarını bilmiyorsa onlara ürünlerimizi nasıl kullanacakları ile alakalı eğitimler vermek. İşte organizasyon yapıyorsanız bu organizasyon ile alakalı işte eğitimler vermek, workshoplar yapmak, atölye çalışmaları yapmak. Bir makine üretiyorsanız o makineyi müşterilerinize iyi aktarabilmek, iyi öğretebilmek. Yani şunu demek istiyorum. Sorunu olan müşteri çözümü bulduğunda bu çözümü nasıl hayata geçireceği ile alakalı. Ben bunu nasıl yapacağım, nasıl yapacağım sorusuna nasıl bir cevap vermemiz gerekiyor? Şirket olarak onları bu konuda eğiterek, öğreterek, bilgileri paylaşarak, daha önceki tecrübelerimizi aktararak ne yapabiliriz? Bu arkadaşlara bu çözümleri sunabiliriz. Dolayısıyla eğitim mutlaka burada müşterinin bu işi nasıl yapılacağı ile alakalı küçük küçük senaryolar yazmak, daha önceki tecrübeleri aktarmak, gerekirse videoya çekmek, video eğitimler vermek ve her nereden bakarsak bakalım mutlaka bizim müşterilerimizi eğitmemiz gerekiyor. Yani şöyle düşünemeyiz. Ya onlar zaten biliyorlar. Yani makineyi veriyorsun, çok donanımlı bir makine. Yani hani bunu adam satın almış, o zaman biliyordur. Bunlar yanlış çünkü herkesin sizin kadar bilgisi olmayabilir ki zaten hani adam basit düzeyde satın almış bunu ve sizden neden katalog koyarsınız? Neden insanlar işte yaptığı işle alakalı kullanım kılavuzu koyar ve rehber koyar? Yaptığınız her bir mesela projeler üretiyoruz değil mi? Türkiye'de ve dünyada. İşte rehberler gelir değil mi? Proje rehberleri. Biz o projelerimizi ne yaparız? Onlara göre yaparız. Dolayısıyla müşterileri bir şekilde basit düzeyde onların anlayacağı bir şekilde aktarabilmemiz için onları ne yapmamız gerekiyor? Eğitim vermemiz, eğitmemiz ve buna benzer kategorilerde ne yapmamız gerekiyor? Çalışma yapmamız gerekiyor. Şimdi üçüncü aşamamız müşterilerimize ne yapmamız gerekiyor?
Eyleme geçirmemiz gerekiyor. Sonuçta günün sonunda bizler müşterinin problemini bulduysak ve bu problemi çözdüysek ve onları problemleri çözdüğümüz problemleri onlara aktararak bakın nasıl çözdüğümüzü ve sizin de nasıl çözebileceğinizle alakalı bilgiler vererek, eğitimler vererek onlara bu bilgileri aktardıktan sonra ne deriz biz? Eyleme geçirmek isteriz. Yani tamam bak bu kadar iş yapıyoruz, artık satın al. İşte bu tarafı da çok iyi kurgulamak gerekiyor. Yani onu eyleme geçirecek, işte onu harekete geçirecek, onu sizin ürün veya hizmetlerinizi satın almaya geçirecek hikayeyi iyi organize etmemiz gerekiyor. Eğer bu organizasyonu iyi yapamazsak, kurgulayamazsak yaptığımız çözümlerin tamamı çöpe gidiyor. Yani iyi aktaramazsak, eyleme geçirme düğmesini, eyleme geçirme, harekete geçirme düğmesini iyi kurgulayamazsak, o düğmeye basacak pozisyona getiremezsek şirketleri, firmaları, işte o zaman ne yaparız arkadaşlar?